Merhabalar. Seçilenler e-Learning Sistem 6 aşamalı fotografik hafıza teknikleri kendi ana dilimizi öğrendiğimiz şekliyle eğitim vermektedir. Biz doğduğumuzda beynimizde bir ana dil merkezi açılır. Bu ana dil merkezinin gül tomurcuğu olduğunu düşünürseniz 3 yaşımıza kadar hayati ihtiyaçlarımızı anne, baba, mama, kaka ve su diyerek gideririz. Ortalama 3 yaşına kadar bir çocuk bu ihtiyaçlarını bu şekilde giderirken 3 yaşına geldiğinde pıt diye konuşmaya başlar. Ve hatta dersiniz ki muhteşem konuşmalar gerçekleştiriyor. Özne önde, yüklem sonda ve her şey muhteşem. İşte Seçilenler e-Learning sistemde ikinci dil değil, ikinci ana dil programınızı açarak ikinci ana dilinizi öğreneceksiniz. Görme, duyma ve beyin ilişkisini sağlayarak dikkat ve konsantrasyonunuzu arttırarak öğreten bu sistemde ikinci ana dil programınız her gün yapacağınız 4 kilit açma programıyla kendisini tamamlayacak. Ortalama 4. ve 5. haftada temel düzeyde konuştuğunuzu ve tamamını bitirdiğinizde ileri düzeyde konuştuğunuzu fark edeceksiniz. Tıpkı ana dilimizi öğrendiğimiz gibi ikinci ana dil programımız bittiğinde yabancı dili konuşurken o dilde düşünmeyi öğrenmiş olacaksınız. Seçilenler e-Learning sistemde yeni bir dil öğrenmek çok keyifli ve çok kolay. Herkesi bekliyoruz.